Merhaba arkadaşlar. Minecraft Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi biz tarlamızı tamamlamıştık. Oraya ekinlerimizi ekecektik. Gelelim şuraya, şunları koyalım. Şöyle alalım. Üç tanesini aldık. Şu kırk iki tane daha. Şöyle. Evet arkadaşlar, şunları yeterli. Evet. Ekelim. Şöyle. Ulan ne kadar uzun. Bunların hepsi bitecek. Benim tavuklarıma yem kalmayacak. on tane, on tane saklayacağım ben. Tavuklara yem kalsın. Hepsini ekeyim, lazım olursa toplarım ya. Şimdi bir de şunları uğraşamayacağım. Kendileri için yetişsinler şurada. Şöyle. Biz şöyle bir tavuklarımızın yanına gidelim. Bakalım ne yapıyor tavuklarımız. Bir tane yumurtamız gelmiş. İki. Şöyle bakalım. Üç oldu. Buraya koymamışsınız. İki tane yumurta. Olur, çok iyi. Üç tane yumurtanı atalım şuraya. Bırakalım. Kalsın orada. Da yere git. Şöyle, evet. İneğimiz yok. Koyunumuz bir tane, aslında ineğimiz var ama onları nasıl getiremeyeceğimizi bilmiyorum. Getirelim şimdi, ben inek bulup getireyim. Koyun da bulurum, inekti. Şunları bir çevirelim. Şöyle. on sekiz tane. Şimdi ben koyun da bulurum, inekti. Koyuncuk gel hadi sana. Koyuncuğumuzu besledik. Şurada ben bir tane inek görmüştüm. Kayboldum inek. İneğin bile sihirli güçleri var. Ulan ya. İneğin bile sihirli güçleri varmış. Bir tane bizim yok. Şu nasıl bir, daha, bir tane var? Bana bir tane elma gerekiyor. Elma, elma, neredesin elma? Ben geldim elma.
Şunu kazalım bir. Şöyle. Kırılana kadar kazacağım. Evet, kırıldı zaten. Aha, koyun. Şimdi gel şu koyunu da alalım. Üç tane koyuncuğumuz olsun. Aç şundan yemiyor mu? Elma olursa evde getiririm açık. Şu koyunlarımızı bir yaparalım. Bir tane koyunumuz var. Orada da bir tane koyunumuz. Üç tane koyunumuz olacak. Gel. Gel şuraya. Bir bir gelin. Lütfen bir bir gelin. Çok iyi geldiniz. Şimdi şurayı kapatalım. Bir tane sana. Bir tane sana. Ve bir tane daha sana. Şunları dizdirmek olmuyor. Şu balığımızı büyütelim. İşte bu. Bir tane daha küçük balığımız oldu. Koyun balığı. Bizim koyunlarımız arttı. Ulan ben şu koyunu vermedim mi? Yazıklığım geldi ya. Gel bakayım benim. Yemiyorlar arkadaşlar. Bir evimize gidelim bakalım elmamız var mı? Aa, bir tane elmamız varmış. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi neredeydi o bakayım? Neredeydi o atçık? Besle bakayım. Ulan ye. Gel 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 gel. İki tane inek buldum. İkisini birden getiriyor. At da mı şundan yiyor? Hayır, yemiyor. Aa, yiyor. Gel bakayım at. Besle. Gel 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 gelin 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 gelin. Gelin bakayım, gelin gelin gelin.
Bakalım geliyorlar mı? At gelmiyor. At gün ikinci defa gideriz. Lan bir bir gelin. Biri geldi, diğeri gelmedi. İnek, salak inek. Gel. Şurada gel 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 gel. Veremeyeceğim size. Kabullenin artık. Hiçbir şeyimiz yok. Bu uyuyalım. Lan neden ben şuraya girdim ki? Evet arkadaşlar. Abi neden uyumadık? Bir uyuyalım. Uyu uyu. Evet. Uyandık. Şu atçıkı ben getireceğim. Kendi evime getireceğim. Onu oraya hapsedeceğim. Haps. Gel lan şuraya. Seni ben hapsedeceğim. Bir tane kaldı, gel. Ha, kuyruğunu sallama bana, gel. Gel babana. Gelme. Sen gel bari. Sen geliyor musun? Gel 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 gel. Gel bak sana ne kadar iyi şeyler vereceğim. Gel lan. Şöyle bir. Atmasana. Sen atmayacaksın. Söz ver yoksa kafanı veririm. Ben senin üstüne çıkacağım. Hep çıkacağım hep. Ama senin gibi atın ağzını sıçayım. O ne biçim at ya? Salak. Ben de senin üzerine çıkarım. Gel şimdi geliyor musun? Gel. Gel bakayım. Gel. Gel at. Gel atım benim, gel. Gel. Gel oğlum. Birazcık yolumuz kaldı. Gel. Gel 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 gel.
Şöyle şuraya doğru gidelim. Lan. Gidelim gidelim. Gel. Birazcık yolumuz kaldı. İte ite aparayım mı seni? Bakalım ite ite aparmak oluyor mu? Git. Git evimize. Azıcık sana yol yapayım ha. Gitsene. Şu ata yol mu gerekiyor? Benim sinirlerimle oynuyor. La salak. Sinirlerimle oynayan. Bak şimdi nereye girdi. Şimdi şunu şuraya hapsedeceğim ya. Çek. Gel. Gelsene. Sen şurada kalmaya hak ettin. Benim ne zaman eğerim olursa seni şuradan alırım. Kal bakayım orada. Aa, at gelmiyor ya. Salak yetişiyorlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu şurada sona veriyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Like atın.